Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yanımda Efe var. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Arkadaşlar Efe YouTube'dan takipçim olur kendisi. Evet, o da yeni yeni takip etmeye başladı. Zaten o kadar büyük bir şeyimiz yok. 100 aboneyiz. İşte o da yeni yeni bizi keşfetti. Oyunu falan indirmiş. Discord'dan abi işte yeni indirdim ben de oyna falan dedi. Ben de oynarken bari video çekelim dedim. Yani arkadaş yeni. Ona oyunu öğreteceğim. Evet, mükemmel bir eğitici olabileceğimi düşünüyorum. Efe.
Abi efendim abi.
Bak şimdi kardeşim, blokla yol yapıyorsun. Arkadaşlar bu arada yeni dediğim hani indirdik, yani indirdiği zaman birkaç kere şey yaptık. Hani vurmayı, şeyi, cartı curtu malzemeleri biliyor oyuncum be. Efe oynuyor musun bu oyunu? Ha, oynamıyor musun?
Abi.
Arkadaşlar bu arada Efe birazcık da hasta. Yorumlarda Efe'ye geçmiş girsin diyebilir misiniz? Şimdiden teşekkür ederim. Ananı satayım, kırmızı gelmiş. Efe bak, böyle base'i boş bırakınca adamlar base'i kırabiliyor. Gitme o tarafa, gel gel gel, arkana gel gel, kaç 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 kaç. Oğlum orada değil, orada değil, yol yaptı. Efe ölme. <laughs> Hadi hadi. <laughs>
Aa! Öldü.
Hayır, ben de öldüm. <laughs> Efe yol yap bize, Diamond'a git, tamam mı?
Tamam.
Altını da oğlum elmasa git lan. Efe adam geldi, yüksel yüksel yüksel. <laughs> Ya öyle değil. Oğlum öyle değil. Yüksel mesela adam geldi yüksel dediğim zaman şu şekil yapacaksın.
Abo ben onu yapamam.
Tamam ilk başta tamam hadi. Süpersin. <laughs> Helal sana. <laughs>
Aa!
Helal sana. Aa adamlar base'de, adamlar base'de. Efe görüyor. Git git çabuk çabuk git git git. Git arkasına geç, arkasına geç, shift bas. Ah be. Hayır. Hadi aslanım.
Al baltayı, baltayı bana at.
<laughs> Efe adam sana geri geliyor, çabuk altın elma falan ye. Elma aldın mı sen?
Yok ki.
Bir kişi kalmış.
Ananı avradını.
<laughs>
Ah ah. Abi özür dilerim.
Niye vurmadın Efe adama?
Abi korktum.
Ya yapma şunu işte. Helal lan sana.
Attım onu, attım onu.
Helal sana.
Hadi Efe atarsın ikisini de. Hadi aslanım hadi.
Oh!
<laughs> Helal lan sana. Helal lan sana. Oyuncu be. Bir de üstüne adamları kesmen yok mu?
Anam o biraz zor ya. Ya.
Sen mükemmel bir detaysın. Helal hadi. Helal lan, helal lan.
Bu ne? Adam nasıl vuruyor? Kırdı.
Hayır. Senin Mami abim burada. Efe sana ileride hızlı yol yapmayı falan da öğreteceğim. Vur ona, vur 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 vur. Vur, sıkıştır onu, sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Süpersin sen.
Ay.
Hayır. Dostum. Oyuncu. Sen öldün mü be?
Atladı atladı.
Hiç karşı ama adam geldi. Çık çık üstte, yukarıdan yap bir tık. Aynen aynen süpersin. Süpersin. Aynen süpersin. Mükemmelsin var ya, 10 numarasın sen. Ben de Allah belanı.
Aa. Lan anasını.
Sana yolları şöyle yapma mı diyen. Ah be oğlum, adamın içinden geçtim.
He. Adam yükseldi, ben de yükseldim abi. Hey. Abi bu videoya 131 like gelsin.
Kardeşim 31 neden?
Bilmiyorum abi. Sen öğrettin.
Oha lan ne diyor? Kendine gel.
Geliyor abi, adamlar geliyor.
Hayır.
Abi adam geliyor. Abi adam geliyor abi. Abi adam geldi abi. Abi adam geldi.
Tamam lan, bağırma lan. <laughs> Oğlum beni de heyecana soktun.
Helal be abi sana be.
Sana da be. Ölmedi mi lan o? Ölmemiş.
Vay o.
Bence ikisini de kesebilirim.
Ya ya ya. Makro gibi mi abi?
Lan adamın şeyi var, elmas kılıcı var. Kesebilirim galiba bunu. Hayır.
Evet arkadaşlar, yarrağımış bulmaktayız.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? <laughs> Terbiyesiz.
Geliyor geliyor, ikisi de geliyor. Geldi. Geldi.
Tamam.
Abi adam arkanda.
Lan tamam lan.
Abi kaç abi.
Abi sana helal abi.
Gördün mü?
Uy.
<laughs>
Abi adam kaldırıyor.
Ne diyorsun?
Abi aşağı düşüyorum. Abi.
Kardeşimiz ne yapıyor? Hayır. Ha.
Amına koyayım. Öldün ne abi sen?
<laughs> Geriye base'in arkasına geç, blokla yukarı çık. Aynen. Shift'e basılı tut ama.
Blok yok, blok yok, blok yok.
<laughs> Ya niye almıyorsun? <laughs> Çabuk set çek, altın elma al, altın elma al. Çabuk altın elma al.
Geldi geldi, vallahi geldi.
Aa, tek kişi, tek kişi, tek kişi, tek kişi. <laughs> Helal. Adam öğrenmiş be. Al çabuk çabuk altın elma al, canın çok az senin.
Nereden arıyorsun?
Nerede? Yükseltmeden.
Abi gelirlerse söyle.
Tamam sen düzgün yap yolunu. Düşme de sen.
A few moments later.
De. Hatta adamların mekanının üstüne çık.
Ha gitti.
Aa. Kır kır çabuk kır. Aa arkanda. Helal kır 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 kır. Aynen. Hadi son. Kırdın. Helal sen. İki kişi geldiler. Helal sana.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, Mami abinin kanalı daha doğrusu. Kanalımız dedim bak abi.
<laughs>
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen.
Evet arkadaşlar, 100 abone olduk.
Lütfen bak lütfen.
Hadi bir 150'ye doğru birazcık daha adım atmaya başlayalım ya böyle.
Ne 150'si 200 amına.
<laughs> Videoyu beğenin. Kanala abone olun be. Hani
Bir geçmiş olsun alırım arkadaşlar lütfen bak lütfen hastayım.
evet yani geçmiş olsun derseniz Efe iyileşecek arkadaşlar. Değil mi Efe?
Evet. Evet abi. Geldi geldi. Attın onu. Anasının. Oho! Seni bot sandı herhalde Mami abi.
Bot değil, ayakkabı çıktı bizden. Spor ayakkabı. <laughs>
<laughs> Evet Mami abi ıkınıyor arkadaşlar.
Girme girme girme. Ya.
Hehe girmişler zaten.
Ya oğlum. Ya hiçbir şey anlamaktan iyidir Efe ya.
Al abi al al al.
Arkadaşlar Efe çok sinirli. Az önce kilini çaldım. Efe iyi misin Efe?
Efe gel gir gel gir gel gir gel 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 gel.
Gel gireyim.
<laughs> Gel kırmızıya gidelim. Aa.
<laughs>
<laughs> Ya girme şu madene, seni var ya.
Beni var ya.
<laughs> Git, adam geldi, git. Git oğlum, kırılacağız bak.
Yo daha gelmemiş. Ya abi.
Gelsene Efe, neredesin?
Ya yol ancak yapıyorum. Yol çok bozuk.
Ya.
Allah.
Ekber. Hadi. Hadi.
Anasını sik.
Hadi Efe sen sola git, ben sağa gideyim. Buluşalım orada, direkt birleşelim. Atayım sana hepsini.
Oo birleşelim. Tererererere.
<laughs>
Her yanımı mahvettin. Geceyi ziyan ettin. Allah seni inandırsın. Bir loot var Allah.
Aga be. Ya abi ben şimdi bunu nasıl kes?
Duygusuz pezevenk!
Var, zümrütüm var.
Lo lo lo. Ahmet seni beni koruyamadım yine.
Bomba atıyorum.
Ben dünyanın en iyi destekçisi sensin bu arada. Neredesin sen?
Abi yatağın altındayım.
Hadi çıksan oğlum, 2 dakika kapatalım videoyu ya.
Tamam abi. Abi bunu nereden çıkılıyor abi? Ha buradan.
Fişekle işte. Ha, aynen. Evet.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Efe var mı diyeceğim? <laughs> Efe ne yapıyorsun aşağıda?
Yok abi sal sal. Kanala abone olsunlar abi. Bir de geçmiş olsun yazsınlar yorumlara.
Evet arkadaşlar, Efe'ye bir geçmiş girsin yazın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.